Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Manor Lords oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi eğlenceler, keyifli seyirler. Abi şu giyecek arzını karşılamak için şey yapacağım. Burada ketenden bir şey yapıyorduk. Heh. Keten kumaş, aynen. Bunu yapmak istiyorum şu tarafa. Öyle yapalım bunu. Yani oyunun belli bir noktasından sonra şey yok. Şunu yap, bunu yap vesaire yok. Sen ne arz ediliyorsa onu yapmaya çalışıyorsun. Yani o konuda bence biraz eksik kalmış oyun. Biraz havada kalıyor bazı şeyler. Hani şu an ne yapsam gibi bekliyorsun. Bence bir rehber gibi bir şey olmalı. Yani şuradaki kısımdan ayrı bir şekilde yani izleyeceğim bir yol olmalı. İşte ilk önce şunları vesaire sağlayacaksın. Sonra şunları sağlayacaksın falan gibi. Şöyle yol yapalım mesela. 65 kişi olmuşuz lan. Tımar arazilerinde diyor yer yok. Oldu mu buralar hep? Vay arkadaş. Lan karşılarına da ev yapalım hemen. Yapabiliyorsak. 3 kerestemiz varmış. Böyle tomruk kampına birileri gitsin abi. Tamam. Genel depo dolu. Ha, bir tane daha mı ambar yapacağım? Buraya da bir ambar yapacağım galiba. Oy, güneşin doğuşuna bak. Harika. Çok güzel efekt. Ambar yapacağız ilk önce. Şuraya yapalım. Tamam, kereste arttı gibi. Şöyle şuraya ev yapabiliriz. Şöyle yapalım. Tomruk kampından bir kişi çıkar, bir aile çıkaralım. Tamam, şu evler yapıldıktan sonra da depoya gerçi bir şeyler koyulabiliyor mu şimdi? Birini atamamız gerekiyor galiba illaki. Bence bir aile yapar orayı. Öyle yapalım. Tamam.
Bu insanlar evde ışık var değil mi evlerinde? Vay oğlum, efekte bak lan, ışık efekti. Çok iyi. Evlerini dikizliyormuşum gibi oluyor ama. Tamam. İnşaat tamamlandı. 2 aylık yiyeceğimiz var. Bunlar devam ediyor. Tamam. Ev yapmaya devam abi. Karşılarına yapalım yine. Değil mi? Yap abi. Depo sorunu çözülmedi mi ya? Bu da pazar açmış. O pazar büyüyor he. Buna bak. Oğlum bu ne? Buradan bakalım. Çok iyi. Yeni TOKİ evlerimiz de yapılıyor. Belediye çalışıyor. Bir aile daha gelmiş. Tamam, burada fazlalık olduğunu artı 2'den anlayabiliyoruz galiba. Yani bu artı 2 kaybolduğu zaman yeni aile yerleşmiş mi oluyor oraya? Artı 1 diyor. Yeni aile mi geldi? Bu da inşa ediliyor anlamında o. Okey. İnşa ediliyor anlamında. Ambara bir kişi daha mı versek? Verelim abi. Hemen pazar açtı lan o da. Vay arkadaş. Bir aile daha geldi. Oğlum bayağı büyüdü lan yerleşim yerimiz. Şuraya da ev yapalım.
Üf, kaç? 5 tane ev. Yapalım abi. Buraya yol ekleyelim abi. Şu evlerin olduğu kısımlara. Abi dokuma atölyesine de bir kişi atadım. O da keten kullanıp keten kumaşı yapacak ve pazara gidecek abi. Pazarda peki yer sıkıntısı var mı? Yok gibi gözüküyor. Şurada daha boş yerler var. Gerekirse bir tane daha pazar yeri yaparız şuraya. Burası çarşamba pazarı olsun. Burası pazar pazarı. Tamam, daha fazla ev yapmamıza gerek yok şu an için. Tamam, şuraya bakalım. Pazar açmış mı? Yok, açmamış galiba. Açmış. Çok güzel. Yani giyecek ihtiyaçları da giderilmiş olması lazım. Bunların olmasa da bazılarının giderilmiş olması lazım. Şu pazara tıklayarak görebiliyorduk gerçi. Aynen, sarılar. 3 tane sarı var. Onlar da harmony istiyor. Harmony nasıl yapılıyor abi? Yarn diyor, yapman gerekiyor. Yani iplik. İpliği de yünden yapıyoruz abi. O yüzden yün içinde dokuma atölyesi. Zaten burası yapabiliyormuş yani. Sadece bizim yüne ihtiyacımız var. Onun için de koyun çiftliğine ihtiyacımız var. Onu da şuraya yapalım. Tamam. Tamam, koyun çiftliğine bir aile atıyoruz abi. Daha sonra burası direkt yün mü yapacak? Nasıl hayvan bulacaklar? Direkt hayvan geliyor mu buraya? Abi şuraya bir mera alanı yapmak istiyorum. Böyle.
Bu koyun çiftliğinin hemen arkasına, yani burada yeteri kadar alan olmazsa belki buraya yani koyunları koymak isterler diye düşündüm. <laughs> Biraz fazla gerçekçi düşünüyorum galiba ama nasıl koyun besleyecekler, yetiştirecekler bilmiyorum. Biraz ilerleteyim bakalım, göreceğiz herhalde. Hayvan pazarı var abi burada. Hayvan pazarını da herhalde bir yere kurmamız gerekiyor. Böyle şuraya da hayvan pazarı yapalım bence. Tam boşta bir aile gerekiyor. Avcı kampından alalım. Ve buraya yol bağlayalım. 85 kişi olduk ya. 100'e doğru adım adım. Tamam, hayvan pazarına da bir kişi, bir aile atayalım. Ahır alanı varmış, bir de mera alanı varmış. Bu hayvan pazarını boşuna yapmışız galiba. Çünkü ticaret kuralı ticaret yapma olarak ayarlanmış. Refah modunda galiba açık değil. Abi koyun nasıl gelecek bize o zaman? Gelmeyecek galiba. Yün yapamayacağız dolayısıyla. Giyecek çeşitliliğini arttıramayacağız. Ama şurada terzi atölyesi var. Yani bir tane aileyi terzi yapabiliyoruz. 5 tane kalasa ihtiyacımız var sadece. Yapalım abi 5 tane kalas. Abi şu kısım galiba henüz geliştirme aşamasında olduğu için herhangi bir aksiyon alamıyoruz. Sanki çok fazla tıkanmış gibi hissediyorum abi kendimi. <laughs> Yani bir de şu hani bira olayı neden olmadı? Onu da anlamış değilim. Maltane yaptım. Ama maltlar nereye gitti mesela? Malt yapmıştık.
Ha, buraya gitmiş mesela, 6 tanesi buraya gitmiş. Yine 20 tanesi buraya gitmiş. Yani bu han kendi kendine yapamıyor mu? En son baktığımızda ne yazıyordu? Abi yapılarda herhangi bir, yani maltı biraya çevirecek herhangi bir yapı bulamadım. O yüzden hanı boşu boşuna yapmışız gibi hissediyorum. Farklı giyecekler yapamıyoruz. Çünkü dokuma atölyesi sadece keten kumaşı yapabiliyor galiba. Yün yok çünkü. İplik yapamıyoruz. Yün neden yok? Çünkü ticaret yok. Koyun ticareti yapamıyoruz. Koyun besleyemiyoruz. Yetiştiremiyoruz. Yününden de faydalanamıyoruz. O yüzden giyecek arzı %91'de kalacak. Yiyecek çeşitliliğini de çok anlamış değilim. İki tane avcı kampım var. Burada bir tane aile var. Burada bir tane aile var. İşte pazar açmış. Yani et yok pazarda. <laughs> Madem et yok niye pazardasın abi? Yani yanlarına birer aile daha mı gerekiyor? Onun anlamış değilim. Şöyle yapalım. Bakalım artacak mı? Deneyeceğim. Şöyle hızlandıralım. Yani et bir artıyor, bir iki oluyor, üç oluyor, sonra sıfır oluyor. Sebze de ekti mesela şurası. Kendisine mi yapıyor bu sebzeyi? Onu da anlamış değilim. Yiyecek tezgahı arzı diyor mesela. Arka bahçesinde sebze var. Bu hala giderilmedi bu arz. Burada da sebze gözükmüyor. Geliştirilmesi gereken yerler var bence. Şu tarla da mesela doğru düzgün çalışmıyor. Yani bu hala ekim sürme aşamasında. Şu an Kasım'dayız. Yani burada çiftlik evinde bir aile olduğu için niye acaba? Diğer tarafta iki aile var ama orada da durum aynı. Yani şuradaki geliştirme puanlarım da hani et getirisini arttıran geliştirme diye düşünüyordum ama et geliri yok şu an. Et getirisi yok bunun. Tuzakçılığı arttırdık.
Bunu arttırmadan önce daha çok et buluyorduk yani daha çok av buluyordu köylüler. Meyve rezervlerinin kapasitesini ikiye katlar diyor. Tamam, meyvemizde sıkıntı yok. Meyvemiz sürekli var. Neyse ki açlıktan ölmüyor köylüler. <laughs> Ekmek zaten yapamadık. Yumurta 2 tane diyor. Yani koca pazarda 2 tane mi yumurta satılıyor? Yani bu tavuklar neden bu kadar seyrek yumurtluyor mesela, değil mi? Mantık hataları var bazı yerlerde. Bence. Ve mesela yumurta olmasına rağmen ikinci tür yiyecek hala boş gözüküyor. Bunlar boş gözüktüğü için bu memnuniyet de artmıyor haliyle. Yani vergiyi bile kapattım. Ama dediğim gibi yani oyunu daha kaliteli, daha eğlenceli şekilde oynayabilmek için daha geliştirmelerin bitirilmesi gerekiyor bence. O yüzden burada bu seriyi bitirmek durumunda kalıyorum. Çünkü yani savaş kısmına geçemiyorum bile şu anda. Çünkü daha köylüleri tatmin edemiyorum. Birileri saldırdığı zaman bir de onlarla uğraşmam gerekecek haliyle. Köylüyle mi uğraşayım? Yani köylü bir noktada kendi kendini idame ettirebilecek, yani ihtiyaçlarını karşılayabilecek seviyeye gelmiş olması lazım. Ki ben gideyim başka yerleri de ne bileyim fethedeyim. Ticaret kurayım başka yerlerle. Zaten mod sıkıntısı da var. 3 tane mod var. Bu ilk moddu. Refah modu. Diğer iki modda sadece ordumu yönetiyorum. Onu da anlamış değilim. Denemedim açıkçası ama onu da kayıt dışı denemeyi düşünüyorum. Ama daha gidilecek çok yolu var ve zaten Ağustos'un sonunda çıkacaktı galiba oyunun full versiyonu. Belki o zaman eğer kaydımız yerinde kalırsa o zaman kaldığımız yerden devam ederiz. Güzel, keyifli bir oyundu bu arada. Yani gerçekten keyif aldım ama ufak tefek hataları var. Onlar keyfimi yarı yolda bıraktı. <laughs> Ama full versiyonu gerçekten böyle hatasız olduğu zaman tatmin edecek gibi geliyor bana. Bence siz de bir deneyebilirsiniz. Game Pass'te ön izleme versiyonu mevcut. Girip siz de benim geldiğim konuma, belki daha da iyi bir konuma gelebilirsiniz. Deneyebilirsiniz en azından. Efendim burada bu serinin sonuna geliyoruz. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Paylaştığım videoları beğenerek ve altına yorum yazarak destekleyebilirsiniz. Ayrıca 500 abone hedefim de var. Abone olarak yine destekleyebilirsiniz. Şimdiden desteğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.